Bebeğim. Fındığım.
Efendim.
Anne oğul gezmeye gidelim mi? Dışarı çıkalım mı biraz?
Hayır, istemiyorum.
Sinemaya götüreyim seni.
Hayır.
Pizza yemeye gidelim.
Canım hiçbir şey yapmak istemiyor.
Haklısın, benim de canım istemiyor.
Kendine iyi bak kızım. Bu dünyada bir babayı daha var. Bunu aklına yaz.
Uğurlar olsun.
Ah, sağ ol kızım.
Yolunuz açık olsun anne.
Ah yavrum, gönlünden çıkarma bizi. Biz de senin anayı babayı sayılırız.
Mehmetcan.
Efendim anne.
Dedeni görmek ister misin annem?
Çok isterim anne.